Merhaba arkadaşlar, kanalımıza
Hadi arkadaşlar. Hoş geldiniz.
bugün de videosu çekiyoruz. Kalecilik dersleri
Evet, bir keresine ninemizle oynuyorduk.
çekmiştim. Onu ben tek başıma çekmiştim.
Sıra babamıza çekiyoruz.
Ben tek kaleciydim.
Şimdi arkadaşlar önce bir puanlarımızı gösterelim.
Şimdi arkadaşlar gösterme. Arkadaşlar gördünüz siz onları.
Böyle puanlar çok güzel.
Şimdi geliyor.
Yeni bir mikrofon ayarladık.
Tamam.
Bu işte.
Geliyor. İlk topumuz gelsin mi?
Gelsin.
Arkadaşlar geliyor.
Ben görünüyorum.
Öne geç biraz.
Ama olmadı bu.
Oy.
Şöyle atalım şu şunları.
Arkadaşlar kalelerde tokalar var, bir şeyler var.
Onlar da süs oluyor.
Şu toka arkadaşlar boncuklarla da
Görürseniz bakın puanım, bir tane puan göstereceğim. Bu
kaleyi süsledik arkadaşlar biz.
abi bu da iPhone on ikidir.
Tamam.
Böyle.
Şimdi hadi geç seyirler şimdi o iPhone on iki Pro ve kaç gol yiyeceğiz, kaç gol kurtaracağız, önleyeceğiz. Güzeldi. Ya önüme geç biraz, dudağımı patlatabilirsin.
Hı hı.
Vurursun dudağıma kafanla. Sen şimdi şunu şey yapalım, alalım arkadaşlar. Şimdi geliyor top. Son anda Zehra. Topu izleyerek hamle yapıyorum. Zehra durma orada. Arkadaşlar gördünüz.
İkimiz kardeş kardeş oldu.
Az kaldı. Az kalsın gol oluyordu.
En sonunda.
Son anda müdahale ettim. Etmesem yiyorduk ilk golü.
Evet.
Lan bunu da yiyorduk. Yedim dedim ha bunu.
Gemiciğim.
Ama iyi ki yemedik golü arkadaşlar.
sekiz, dört, altı, bir, sıfır, sıfır, sıfır. Dur, biz bir puan.
Arkadaşlar çok beklettim, kusura bakmayın, şimdi şu topu şöyle atayım. Allah! Gol oluyordu arkadaşlar, olmadı. Size ben söylerim, tam görmüyorsunuz ama maalesef açımız o.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Baba sen de şöyle şuraları atma çünkü görünmüyor. Şuraları falan atsan olur. Ha Zehra dönme. Arkadaşlar sanki Kabe'de ya. Sanki Kabe'nin etrafında dönüyor.
Hayır.
Kurtar.
Ay.
Son anda kaleci. Ya Zehra ne yapıyorsun? Allah Allah, gitmiş orada dilini gösteriyor kafede. E bu nasıl yedik ya? Arkadaşlar baba ikiledi. İki gol oldu. İyi, iyiydi bu. Şimdi kırmızı topumla devam edeceğim. Bu top. Bunu zaten gördünüz ilk videomuzda. Bunun maç öncesini de çektik arkadaşlar. Ve gol oldu. Ya keşke direğe çarpsaydı. Ah.
Hmm.
Neyse Zehra. Arkadaşlar Zehra'ya top geldi ve o çıktı.
Hmm.
Güzel bir kurtarış. Keşke ikinci gol direğe çarpsaydı. Ya bu nasıl direğe çarpmıyor?
Abi ben sizi çekeyim mi?
Yok Zehra, kamera zaten duruyor.
Beni çekme, beni çek.
Uy, Zehra çekme, kamera zaten duruyor. Golü yiyorduk az kalsın. Zehra oraya koy işte yerine. Allah Allah. Sen de bir değişiksin ha. Zehra bizi çek.
Ben çekiyorum.
Sonunda. Zehra koy işte şuraya, beni göstermedin tam. Zehra koy işte yerine şunu. Allah Allah, koy işte şunu Zehra yerine.
Görüyor musun?
Ben de gözükmüyorum. Kale gözükmüyor.
Yok ne yapayım?
Arkadaşlar ver şunu Zehra'ya. Zehra iyice bozdun ha.
Kapatmak istemiyorum sadece.
Bozdun ama. Ya gol oldu. Görmediniz ama arkadaşlar. Kaç gol oldu? beş mi? altı mı ne?
On.
on bu ya. Bence on değildir. Şu an video bitmemiştir abi. Hiç bitmemiş.
Kupaları ben size vereceğim.
Zehra kupa şey değil şu an Zehra. Daha kupa vereceğim diyor.
Ödül.
Sen daha maç oynamayı öğren Zehra. Arkadaşlar sık sık buraya geliyorum. Gelmek zorundayım. Çünkü.
Kamera bozuluyor.
Oy, orada yapıştı kaldı top. Ya bu nasıl yedik ya? Niye çarpsın artık bir? Yes. yedi gol mü oldu? altı mı oldu? Bir şey oldu. Neyse. İyi kalecilik yapmak önemli.
Ver.
Veriyorum şimdi. Burada çok kötü olduğu için, Zehra bozduğu için kamerayı ilk video çekemiyoruz ve yine görünmedi gol. Hep Zehra yüzünden he. Ne güzel görünüyordu. Ses çıkarma. Arkadaşlar video Zehra ses çıkarma diyor. Saçma sapan video çektik ha. Yalancı ya. Kalede bir gözükmüyor ki güzel. Golleri göstereyim. Hiçbiri gözükmedi.
Herkese göstereyim diye.
Nasıl bu gol oluyor ya?
Şuraya koy, şuraya getir.
Ben
Buradan çek.
Bu da görünmüyor ki burada. Hiçbir şekilde görünmüyor bu.
Çekil oradan.
Hiçbir şekilde görünmüyor arkadaşlar. Bir müdahale yapamıyoruz diye. Ya az önceki pozisyonu yapabiliriz. Heh, sonunda şöyle bir güzel görüntü olsun. Allah Allah.
Sabahtan beri bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Beğenmeyeceksiniz pek bilmiyorum ama
Aa.
bence beğenmezsiniz arkadaşlar. Zehra bozdu arkadaşlar.
Allah babamın kafasına değdi.
Ne güzel görünüyordu az önce. Ya bunu nasıl tutamadım ben? on gol oldu bence. Evet on oldu. beş dakikada on gol. Olmadı. Kale gol arkadaşlar.
Ben tutamam ki.
Bilmeyenler ilk videodan, ilk kalecilik dersleri videodan görsün. Ben uzandım. İyi kurtarışlarımız var. Zehra biraz önünde dur, dudağımı patlatacağım. Şurada dur oğlum biraz. Ha? Vuruluyordu. Orada olmasan gol. Son anda kurtarış.
Benim atacağım yerden atmıyorlar ki.
Zehra. Bana geliyorsa geliyor. Allah Allah, bu da bir değişik arkadaşlar.
Hmm. Evet.
Yiyorduk golü.
Allah Allah.
Arkadaşlar gol olduğu zaman böyle ses çıkar. Olmadı. Tuttum. Kamerada bazen görünmüyor ya alt taraf. O yüzden şey dedim işte. Direkt miydi bu? Direkti değil mi arkadaşlar? <laughs> Direkti.
Goldü. Ver.
Bence direkti arkadaşlar. Yorumlara yazın, direkt miydi?
Direkt.
Kesin direkti ama doksandan döndü. doksanın direğinden parçalandı doksan. Kırıldı direkt. Kırılacaktı. Aa! Hepsi de gol olmasın be. Bugün kötüydüm biraz arkadaşlar. Antrenman yaptım sık sık ama Zehra gittiği için oluyor bunlar. Zehra geri dönsene bir. Orada neler hazırlıyor direkti. Zehra gel gel. Orada boş boş şeyler hazırlama. Abi futbol oynamayı öğren. Arkadaşlar Zehra'sız ben bile başarırım. Şimdi başlıyorum. Prime'ı açtım. Ah! Prime'ı açtım, gol yedim. Şimdi Prime açılacak ama. Şimdi göstereceğim o şeyi size direkt. <laughs> Ezeli direkt. Sizin korkulu rüyanız. Direkt. Zehra ben varım. Çelik gibi varım. Başlıyoruz şimdi yine. Lan. Prime'ı açtım ben şimdi. Muslera. Muslera. Prime'ı Açtık artık. Ya. Buralarda çok kötüyüm ya. Prime açtım. Artık şu golleri bir engelleyek artık. Arkadaşlar son beş şut var. beş tane şut çekeceğiz. Hiç gol yemezsem olmadı ki. Tamam, bir şut oldu. Ya iki gol. üç gol. Dördüncü şut kaleci. Beşinci şut kaleci kurtardı.